Test olarak bir sürü video var. Ve tabii ki de bu videoların hepsi how now how now. Evet, biliyorsunuz ki en son Hayatta Kalma serisi çekiyorduk. 1.21.94'e güncellediğim için ne yazık ki bütün dünyalar silindi. Ve ondan dolayı da evet, gün 1'deyiz. Evet, biliyorum. Hepinizin canı çok sıkkın. Ve benimki de. Ama olsun. Tekrar bu sefer daha iyi başlayacağımıza çok emindim. Ölürsek sıkıntı değil çünkü envanteri koruma açık. Ve ayrıca canlı yayını ben 65 aboneye gelince başlamayı düşünüyorum. Evet, 65 abone olunca haftada hep yani ya cuma günleri ya da perşembe günleri hani tatil bitesiye kadar yapmayı düşünüyorum Robux çekilişi. Tabii ki de sizin de yapmanız gereken abone olmak. Ve ayrıca ekstradan şartlarımız var. Ve bu şartlara da uyuyorsan gel Robux'unu kap derim dostum. 1. Öncelikle bazıları var ki hiç yorum yapmıyor. Evet, hiç yorum yapmıyor. Diyorum ki hani yorum yapın, Roblox isminizi yazın ki hani bu Robux'u kazandığınız zaman arkadaşlığa ekleyip kime Robux atacağımı bileyim en azından diyorum. Ve ayrıca bol bol yorum yapın ki en azından çarka ekleyeceğim kişilerin ismini göreyim falan diyorum. Fakat hala daha yorum yapmıyorlar. Kuzenim hariç. Yani <clears throat> ve 2. Trollcüler yok. Evet. Eğer sen çok troll yapıyorsan ve benim canlı yayınıma denk geldiysen sana pay yok dostum. Evet, biraz sert oldu ama evet, cidden sana pay yok. <clears throat> 3. Yayında chatte kavga olmayacak. Olursa da yakında kuzenimi moderatör yani mod yapacağım kısacası. Ve ondan dolayı da kuzenim de artık ya kavga edenlerin hepsini atacak ya. Ama tabii ki de başka yöntem var mı diye bakıyorum. <clears throat> <clears throat> Bu part 2'de çok daha iyi başladık bu arada. Bir sürü şey demir var. <clears throat> Ve ayrıca buradan bir arkadaşıma daha seslenmek istiyorum. Bir videoma beni de ekle, yani çarka beni de yazmışsın. Seni eklemiyorum ki zaten senin Robux'un fazlasıyla var. O yüzden sana Robux gerek yoktur diye düşünüyorum. Çünkü avatarına baktığımda bayağı bir Robux harcamışsın. O yüzden Robux'un var diye seni eklemiyorum. Çünkü benim amacım Robux'u olmayanlara bağış yapmak. Ha ille de gidip Robux'unu harcarsan da sayılmaz bu arada, onu söyleyeyim. Yani o yüzden seni çarka eklemiyorum. Zaten zengin olmuşsun. Zenginken ne yapacaksın sen çarkı ve Robux'u? Ha bu arada hatta 5 veya 6 da olabilir. Aç gözlülere değer yok. Aç gözlü dediğimde şu anda ne anlatıyor lan bu diyebilirsiniz. <clears throat> Fakat söylemek istediğim bir, ha benim Robux'um var da bari iki katına kattan şimdi katılayım şuna diyenlere kesinlikle Robux vermeyeceğim. Hani asıl istediğimiz oyuncu nasıl biliyor musunuz? Chat'te kavga çıkartmayacak, küfür etmeyecek ve saygılı biri ve ayrıca da Robux'u hiç olmayan biri olacak. Aynen. Kısacası bu. Eğer bunların hiçbiri yoksa üzgünüm dostum. Başka bir yayına. Yani kurallar bilmiyorum sizin için zor olabilir ama bana göre basit. Benim Robux'um var ve şu anda bakiyemde 138 Robux'um var dostum. Evet, 138 Robux bu arada her geçen gün artıyor. Onu da söyleyeyim. Nasıl yaptığımı merak ediyorsan da merak etme, zaten canlı yayında kazanacaksın diyorum. Ha bu arada bol bol yorum yapmayan da bot olarak atılacak, onu da söyleyeyim. Yani sadece izlemek suç mu diyenler için tabii ki de değil. Ama yorum yapmıyorsunuz da yani sonuçta Robux kazanmayacaksınız anlamına gelir. Ve bu da canlı yayının asıl oluşturma sebeplerine aykırı olur. Ve ondan dolayı da yeni eklediğim moderatör sizi atar. O yüzden dikkatli olun.
Atarsa da sonra bana demeyin niye atıldım diye. <clears throat> Evet, şu anlık herhangi bir moderatörüm yok. Ama bu videoyu izliyorsan memlekete gitmeme 2 gün kaldı. Yani yeni bir moderatör tutacağım dostum. <laughs> Ama o da çok ne bileyim. Moderatör ne oluyor? Moderatör eklersek bir şey olur mu? Yani çok her şeyden korkuyor desem yalan olur. Ama çok endişeli bir moderatör. O yüzden kendi moderatörüm kendim olayım. En iyi seçenek. <clears throat> Ama yine de bir moderatörüm olsun istiyorum açıkçası. O kadar yoruma ben yetişemiyorum. Ve o kadar kötü yorumu da ben kaldıramıyorum. Ha ama yaparsan ki kaldırırım yani, onu söyleyeyim. Oha, üstü de varmış. Bu ne lan? Yeni bir maden mi bu? Umarım yeni maden parçasıdır. <clears throat> Yani açıkçası şu an ikinci güne geçmiş olabiliriz. Yani umarım, umarım, umarım. Evet, canlı yayına katılma kurallarımız basit dostum. Yani çok fazla aynı şeyi söyleyerek kafanızı da yani ve canınızı da sıkmak istemiyorum. Ben buraya çıkmış mıydım? Evet, burası boş. Tam maden bitti o zaman. Ta ki oraya gideceğim. Açtığım yer vardı ya, oraya gideceğim ben. Net. Net bitti. Net. Ne ne ne. <clears throat> Burasıydı umarım. Burası değildi. Burası değildi. Kaç kere dolanıp geri gel. Burasıydı. Çok eminim ki burasıydı. Evet, burası. Oha, harbi burası. Haydi. Oy, demir. Oo, şaka yapıyorsun. Gizli malikane olarak kullanırım ben burayı. Güzel. Bu kadar mı sadece? O hayır. Korkutucu ve çaprazımsı bir şekilde devam ediyor. Ve bir yere daha geliyoruz. Ben sanırım cidden alıyorum burayı. Şakam yok, cidden alıyorum.
Aslında şu ana kadar mükemmel ilerliyordum bak. O kadar mükemmel ilerliyordum ki. Cidden azıcık demir aldım. Tabii bunun maceralı versiyonu nerede? Bekleyin, maceralı versiyonu azıcık demir toplayıp geliştikten sonra geliyordu. Orada bir yer daha var bu arada. Gördünüz mü bilmiyorum. Haydi let's go. Uhuhu, demirlere geldi. Dua oha. Bunun da arkasından elmas çıkıyormuş diyecektim. Keşke öyle bir şey olsaydı. Koy. Yakıt. Demir. Ya ya. Şimdi bize biraz daha demir lazım. Aynen öyle de lazım. Fark ettiyseniz oranın devamına gidemedik ve şimdi buranın devamına gidiyoruz. Oy çok iyi. Başka daha var mı? Gizli mağara. Adamlar harbi bak burayı yaparken bak al al gizli mağara. What the heck. Buradan devam ediş var mı peki? Lütfen olsun. Lütfen olsun. Evet yok. Tahmin etmiştim. Evet. Anne, sonunda sinekler gitmiş. Sinekler diyorum gitmiş.
Ahem. Oh, çok iyiymiş salon ya. Aslında odam da iyi. Uhuhu. Şimdi bam. 2 3 4 5, haydi çok iyi. 6 var mı? Yok. Yok mu? Ve madenin üstünün aslında çok büyük bir okyanus ya da deniz olduğunu söyleyebilirdim.
Çok üstüne gittin adamla ya. Kaç saattir çayları döktürüp herkes de odana geçmiştir.
Artık biliyordum ki burası, yani bu su oradan geliyordu aslında. Bu da evet, bu da oradan geliyor. <clears throat> Ve artık bu madeni bitirmiştim. Aynen.
Ne demek nerede?
Dün gece uyku tutmadı beni, gelmedi sandım buraya.
Şimdi en meraklı soru.
Sabah da göremedim. Var mı gören?
Buradan gidecek miydim? Yoksa buraya bir mekan mı kuracaktım?
Ben de yatmadan baktım ama göremedim.
Benim fikrim aslında buraya iyi bir mekan kurulabilir.
Bence yoktur diye düşünüyorum. Mira.
Fakat buranın dışına da mekan kurulabilir.
Abi annem sabahın köründe nereye gidecek Allah aşkına?
Evet, doğru duydun. Fakat tam buradan çıkıyordum ki yeni bir yer keşfettim.
Ben dün çok kötü görünüyordum. Yani kaçacak yer olsa gidecek gibiydim.
Burası hiç durmuyor, hiç bitmiyor. Çok güzel burası.
Fatih, sen bir ara istersen ha?
<clears throat> Ne kadar şanslı bir <coughs> Ne kadar şanslı bir chunk, yani base'e geldim.
Ben ararım. Ya telaş etme bu kadar koskoca hava almaya falan çıkmıştır belki.
Hiç anlayamıyorum. Anlam da veremiyorum.
Pembe Hanım hava almaya çıkmaz.
Fakat tam her şey yerine oturdu diyecektim. Evet, sulu bir arazi. Ben niye bunu da kapatıyorum ki? Taşla kapatayım.
Afiyet olsun.
Hanım neredesin sabah sabah?
Dün gece Hafız Halim Hoca'ya gittim. Okuduk ettik, saati bulduk.
Ve azıcık daha kömür aldım. Çünkü kömür lazımdı. Aslında başka bir yerde varmış.
Yap yap oku kurtul sonra ne uzatma.
Sonra gittim ve oradaki demiri aldım.
Bırak Nilay, boş ver. Sistemde etme.
Ben bir şey yapmadım. Ama siz annenize inanmak yerine gittiniz elin kadınına inandınız. Benim sizi kendime inandırmak gibi bir derdim de yok aslında. Olmayacak da. Rabbim her şeyi biliyor çok şükür. Neyin ne olduğunu biliyor.
Sanırım ben buraya bir mekan kurmaya karar vermiş idi gibiydim.
O bana yeter.
Hanım oldu bir tatsızlık. Geçti gitti. Buyur yerine geç. Kahvaltını et.
İstemez.
Eski köyü yeni hacca çıkarma.
Evet anne, hadi otur. Pembe Hanım buyurun lütfen.
Funda Allah aşkına geç otursana.
Anneciğim çay sıcak, buyurun. Benim duam var, ben okuyacağım. Size afiyet olsun. Hiç iyi görünmüyor anne.
Bir zahmet. Bu konuyu fazla uzatmayın. Annenizdir. Saygısızlık etmeyin, tamam?
Ama babacığım, annem yuvamızı yıkmak için parayla kadın tuttu.
Herkesin günahı boynuna. Sen lafımı dinle.
Ben izninizi rica edeyim. Doktor randevum var, kontrol edeceğim.
Bakır bloklar yapabiliyor olmamız benim başka bir şey yapmam ile ilgili bir küçük bir fikre yöneltti.
Yok canım, gerek yok. Rutin kontrol zaten. Haftaya beraber gideriz. Afiyet olsun tekrar. Ben de bir alev topuna bakayım. Afiyet olsun.
Şimdi buradan bir çıkış arayacağız. Çünkü hani bu mekanı terk etmiyorum. Ama artık bizim hani odun gibi bazı şeyleri
Doydun mu? Tamam. Hadi gel sen de gel. Gel otur otur.
Günaydın.
almamız lazım ve ne yazık ki burada çok yok.
Günaydın.
Sen böyle trip mi atacaksın bana?
O yüzden ne yapacağız?
Hiçbir şey yapmıyorum ben.
Merdiven yapacağız.
Bu hiçbir şey yapmamış halinse.
Şu an uzatan sensin Giray.
Tamam neyse konuyu değiştireyim. Şey yapalım mı mesela bugün öğlen bir yemeğe gidelim mi, bir şeyler yiyelim beraber?
Biz bugün bebek grubundaki annelerle buluşacağız. Çocukları parka götüreceğiz.
Ne grubu?
İşte bebekler, anneleri. Çocuklar orada sosyalleşecek. Anneler de kaynaşacak falan.
Yapma komik olmayın ya. Küçücük çocuk neyin sosyalleşmesi?
Sen benim böyle her söylediğim şeyi küçümseyecek misin?
Sen uykunu falan mı alamadın? Sabah sabah benimle uğraşıyorsun. Ben gideyim bir kahve içeyim en iyisi.
Evet, buraya bir çıkış yaptığımız, yani bir çıkış yaparsak ben buraya mekan kurabilirim.
Ay biz dünyanın en güzel kızıyla parka mı gideceğiz? Ha? Parka mı gideceğiz anneciğim biz? Evet. Ah, aleykümselam.
Ama herhangi bir odun kaynağımız yok ise ne yazık ki bu mekanda şans yok dostum.
Hamdolsun. Ben bugün eve geçeceğim.
Şimdi kırmaya devam ettim ve ben burayı biraz keseceğim, hani anlıyor musun? Evet. Odun olan bir yer buldum. Ağaç gelişimimiz var. Artık buraya mekan yapabilirim. Ve evet, şimdilik bu kadar da. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Benim az iki dakikalık bir işim daha çıktı.
Evet.
Hop, bir şeyler falan var. Onları halledip tekrar gelip videoyu çekeceğim. Yani bunun 3. bölümüne şimdilik görüşürüz.
Fatih kadını aldı götürdü. Kadın da bizim evin salonunda annemin yüzüne baka baka bu kadın size araba alışıp para verdi demez.
Ben kaçar. Ama ben videoyu kapatmadan önce eğer sen de Robux kazanmak istiyorsan kanalıma abone ol, like at ve 65 abonede canlı yayınlarla birlikte let's go.
O annemin Annemin işi bu ancak birilerini birilerini bulsun. Fatih de yaptı aynısını.